Yeniden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şemsiye ve yağmur etkinliği yapıyoruz. Malzemelerimiz bir adet fon kağıdı, istediğiniz renk alabilirsiniz. Renkli renkli fon kağıtları aldım ben. Böyle kestim ortadan. Sonra bu bir tane boş kağıt lazım. Ben öncesinde bunu çizdim kolaylık olsun diye. Sonra istediğiniz gibi yuvarlak bir şey alabilirsiniz. Bardak ya da yapıştırıcı. Yani siz bilirsiniz. Ben bardak aldım. Bir tane bardağımız var. Keçeli kalemim var. Makasım var kesmek için. Bir de yapıştırıcım var. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bulutlarımızı kesiyoruz. Şöyle dikkatlice. Siz isterseniz dört bulut yapabilirsiniz. Ben beş bulut yaptım. Şöyle arkadaşlar kesiyorum. Şöyle. Azıcık yamuk kestim. Arkadaşlar kesiyorum. Siz isterseniz dört bulut yapabilirsiniz. Ben beş bulut yaptım. Şöyle arkadaşlar. Şurada. Şöyle. Birinci bulutumuz hazır. Arkadaşlar kolaylık olsun diye ben şöyle ortadan keseceğim. Şöyle. Şöyle. İkinci bulutumuza geçtik arkadaşlar. Siz kartonu istediğiniz renkte yapabilirsiniz. Ben yeşil yaptım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. İkincisi de oldu. Üçüncüsüne geçelim.
Arkadaşlar böyle kesiyorum. Şimdi burada bitiyor ve bitti. Üçüncü oldu. Ben dört tane yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle kesiyoruz. O zaman yuvarlıyoruz. Ondan sonra ondan sonra yuvarlak yapacağız. Şöyle böyle yapacağız. Şu uçlar azıcık büyük oldu. Şöyle. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bulutumuzu yapıştırıyoruz. Şöyle çekelim. Şöyle. Arkadaşlar artık kış geldiği için bu etkinlikleri yapabilirsiniz. Şimdi bulutumuza geçtik. Şöyle. Ben böyle etkinlikler yapmayı çok seviyorum. Seviyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle ikinci bulutumuzu da yapıştırdık. Yani artık kış geldiği için pek dışarıda video çekemiyorum. Onun için evde etkinlikler yapıyorum. Şöyle yapıştıralım. Şöyle şuradan da. Şimdi şuraya. Yani ben çok seviyorum böyle şemsiyeli etkinlikleri. Şimdi arkadaşlar yuvarlağımızı keseceğiz. Arkadaşlar hep renkli kartonlarımız var. Bunları tek tek bardağımızı böyle yapıp kalemimizi alıp böyle çizeceğiz. Arkadaşlar şimdi mor, mor kağıdımızı aldık. Bardak. Arkadaşlar şimdi bunu böyle yuvarlak çiziyorum. Şöyle böyle bura tam olmadı. Heh, tamam. Şimdi bunu kesiyorum. Arkadaşlar şöyle hemen şöyle keselim. Böyle.
Mor kağıtımız hazır. Şimdi tekrardan şimdi sarı kağıdımıza geçtik.
Arkadaşlar ortadan yapmıyorum. Çünkü başka bir zaman lazım olduğunda kullanabilmek için. Dursun. Şimdi hızlıca çizelim. Bunu bırakalım. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar önce e, çiziyorum, sonra kesiyorum. Hepsini çizip kesiyorum arkadaşlar. Yanlış yaptık. Tamam. Şöyle. Şimdi kırmızı kestim arkadaşlar. Kırmızı oldu. Şimdi mavi. Şimdi arkadaşlar kesiyoruz. Böyle oldu. Şöyle. Şimdi kırmızıya geçtik. Arkadaşlar şimdi bunları hep renkli kağıtlarımıza katlayacağız.
Yuvarlağı böyle katlıyoruz. Sonra onu ters tarafta böyle. Böyle oluyor. Böyle böyle yapabiliriz, yapıyoruz. Arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra bunu böyle yapıştırıyoruz. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Bunu heh. Böyle yapıştırıyoruz. Bunlar şöyle açılması gerekiyor. Böyle şöyle açılmadı niye? Böyle açılması gerekiyor. Böyle. Ben bu şunu şöyle böyle sonra yapıştırıyoruz böyle hepsini arkadaşlar.
Sonra kırmızı koyuyorum arkadaşlar. Kırmızının üstüne şöyle yapalım. Üstüne turuncu. Şöyle. Bakın açılıyor böyle. En sona da mavi. Şimdi arkadaşlar bunu yapıştırıyoruz. Bitti. Arkadaşlar piretle böyle yapıştırıyoruz. Azıcık şöyle. Böyle. Şimdi keçeli kalemle yağmur yapıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Şimdi Şimdi arkadaşlar sapını yapıyoruz. Sapını. Arkadaşlar şimdi sapını böyle yapıyoruz. Sonra bununla boyayacağız. Arkadaşlar bununla boyuyoruz. Böyle. Böyle arkadaşlar boyuyoruz. Tamam, boya, boyadık. Arkadaşlar etkinliğimiz bitti. Böyle. Eski, istediğiniz etkinlikleri yorumlara yazarsanız yapabilirim. Görüşürüz.